Merhaba sevgili güzel YouTube dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yüce Rabbimin merhameti, rahmeti, nuru sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun sevgili güzel gönül dostlarım. Şimdiden cumamız mübarek olsun. Cuma'nın nuru üzerinize olsun. Bugün Zilhice ayı sevgili dostlarım, bu ilk on gün içerisine lütfen dikkat edelim. Bol bol dua edelim, bol bol isteyelim ve ufak da olsa gönlümüzden her ne kopuyor ise de küçük küçük sadakalar verelim. Zilhice ayını araştırırsanız onun da hikmeti, fazileti vardır sevgili dostlarım. Evet. Bu arada kolektifin de en yüksek hayrın olsun diyerekten de ben double fincanımı kapattım ve bugün bu fal karşına çıktıysa eril ve dişil arkadaşlarım, lütfen kendi hikayene uyan kısmı baz alıp sizin hikayenize uymuyor ise de gönderin evrene gitsin diyorum. Kolektifin en yüksek hayrını olsun. Dün çok yoğundum, video çekemedim. Tekrardan kusuruma bakmayın diyorum. Durugörü enerjimle sizlerin de merak ettiği sorulara yönelik olumlu olumsuz mesajlar vereceğim. Sizlerden ricam, her şey enerjidir arkadaşlar. Alma verme dengesini sağlamak adına kanala abone olun ve videolarımızı beğenin ve burada sadece enerjiyle çalıştığımızı unutmayalım. Ben Durugörü enerjimle bakım yaptığım için gaybtan haber vermiyorum. Müneccip kesinlikle değilim. Şirk kesinlikle koşmuyorum. Tövbe haşa. Ben de bilinçaltı enerji okuması yapıyorum. Her şeyden önemlisi Durugörü enerjimle bakıyorum. Niyetlerinizi tutun ve güzel enerjilerle buluşalım. Allah yollarınıza bereketli, uğurlu, şanslı insanlar çıkartsın. Her gün yepyeni birer video bulunuyor. Şöyle bir göstermek istiyorum sevgili arkadaşım. Kafan dağılmış, yüreğinde sıkıntı. İkilemde kaldığım bir durum içerisinde görüyorum seni. Karşında beyaz tenlerde sarışın bir bayan yansımış. Bu sarışın bayan göz rengi böyle renkli olduğunu hissediyorum. Ne zaman bir şeye niyet etsen, ne zaman bir konuyla ilgili mutluluğunu paylaşsan bu, bu bayanın nazarına geliyorsun. Ve bununla ilgili de biraz sıkıntı var. Çünkü onun kafasında inlik ve cinlik var. Yani kıskançlık. Biliyorsunuz ki mezarda yatanların çoğu nazardandır arkadaşlar. Bakın böyle bir hadis var. Nazar haktır diyor. Yani araştırırsak, okursak burada çok daha bilinçli ve tedbirli oluruz. Bu bayanın nazarındasın. Yani ne diyor Mevlana? Gizli ekilen tohum her daim hayırlı sonuç verir. Yani sen hacetlerinde, niyetlerinde lütfen gizemli ol. Her şeye ulaştıktan sonra, dileğin ve niyetin olduktan sonra paylaşırsan sevgili fal sahibi arkadaşım, sen de önünü görmeye başlarsın. Çünkü çok fazlasıyla karşındaki insanın nazarındasın. Yansıdığı için paylaşıyorum. Bu arada söylemek istiyorum. Evet, e, çevrenizde Ee, özellikle böyle e, bir kişi var. Bu kişiyi artık susturmak istediğini görüyorum. Bu kişi her şeyine karışıyor. Her şeyine müdahale ettiğini görüyorum. Ve bu kişi senin işine, bu kişi senin isteklerine müdahale edince sen de bir öfke ve sinir oluyor. Bu kişiyle bir görüşmen olacak ama bu kişiye anlatacaksın. Yani senin de burada duygu ve düşüncelerinin olduğunu ve sen de burada artık tecrübe sahibi olduğunu, çünkü o kişi sana çok fazlasıyla karıştığı için de sen böyle bir e, tedirgin olduğunu görüyorum. Seni sana bırakmadığını hissediyorum ama bu konuşma gerçekten karşı tarafın anlayacağı şekilde olacak. Yani evine geliyor, evine karışıyor. İş yapacaksın, işine karışıyor ve sürekli söz sahibi olmaya çalışıyor ki bu kişiyle aranızda böyle bir konuşma geçecek diyor telveler. Evet, e, çocuklarla ilgili olabileceğini ben hissediyorum burada özellikle, çünkü hane yansımış. Çocuklarınızla ilgili bir konuya e, kafanızı fazlasıyla taktığınızı görüyorum. Kafanızın içerisinde o kadar e, böyle kaygı var ki çocuklarla ilgili özellikle kaygılısınız, geleceğiyle ilgili kaygılısınız ve onun yaşadığı bir konuyu da fazlasıyla kafanıza takmışsınız. Yani düşüncelerinizi ne zaman dile getirseniz sert cevap alıyorsunuz. Şimdi ben burada kolektife niyet baktığım için belki bu kimle konuştuğunuzda sert cevap alıyorsanız ona da uyarlayarak dinleyebilirsiniz. Evet, e, burada ne zaman düşüncelerinizi dile getirseniz sert cevap aldığınızı görüyorum. Size tavırları değişik ve burada sizinle enerjisinin zıtlaştığını görüyorum. Yani fikirlerinize önem verilmediğini, siz ne söylerseniz yanlış anlaşıldığınızı ve siz onun aslında koruyucusu, siz onun yardımcısısınız ve onun için de çok dua ediyorsunuz. Siz yol gösterdikçe bu kişinin bakın bir iki tane küçük bir yılanı var. Ben bu yılanı çevre yılanı, arkadaş yılanı olarak, yani burada bu yılanlardan etkilendiğini görüyorum. Siz de biliyorsunuz. Yani başkalarının huyuyla, başkalarının suyuyla hareket ediyor. Aslında kesinlikle e, bu kişi sizi inciltmek, kırmak değil niyeti. Sadece çevre etkisi, çevre faktörü. Ama bu e, takılı kaldığınız konu her neyse e, siz bunu başarıyla çözeceksiniz. Bu konuyu başarıyla çözeceksiniz. Çünkü kafanız fazlasıyla karışık, adapte olamıyorsunuz ve bu kişiyle sorun yaşıyorsunuz. Ama bu sorunu da çözecek olduğunuzu görüyorum. Biraz tabii ki burada endişeler var. E, nasıl endişeler var? Çünkü daha önce o bir sıkıntı yaşamış ve siz o sıkıntısından dolayı onu uyarmak, ona karşı tedbirli olmak istiyorsunuz.
Ve bazı belirsiz e, durumlar içerisinde ama bu konuyla ilgili fazla kaygılanmayın. O da çevresinde, arkadaş çevresinde durumun ne olduğunu anlayacak. Sizin de ona karşı gerçekten iyi niyetli olduğunuzu anlayacak. Yani hiçbir anne, hiçbir abla, hiçbir kardeş kimsenin kötülüğünü istemez, değil mi? Böyle bir durum içerisinde sadece çevreden etkileniyor. Ama aranızda böyle sekiz gün, ayın on sekizine kadar böyle bir e, sıcaklaşma başlayacak. Sizinle böyle oturup bir konuşmaya başlayacak. Bu da bir yön değiştirecek olduğunu size söyleyebilirim. Bir iş kapısı yansıdı. Ee, buradan bir teklif bekliyorsunuz. Burayla ilgili bir müracaatınız var veya da bir mülakata girebilirsiniz. Aslında bu yer size fırsatı, bu yer size bereketi de getirecek. Ama bir mevzu üzerinde takılı da kalmış olduğunu görüyorum. Bir mevzudan kurtulamadığını da görüyorum. Ama bu mevzu her neyse e, senin önünde engel olarak gözüküyor ve bununla ilgili bir on üç güne bakın ya da ayın on üçüne bakın ya da saat on üçe bakın. Bununla ilgili pozitif bir gelişme yaşayacak olduğunuzu da size müjdeleyebilirim sevgili arkadaşım. Evet, e, artık şimdi şöyle biraz incelediğimde net bir başlangıç yapacağınız ve daha da kararlı olacağınız ve istekli ve arzulu olacağınız keyif dolu bir dönem başlıyor. Özellikle Temmuz ikinci yarısını baz alırsak aktif olacaksınız. Yani Temmuz'un ikinci yarısı çok yoğun geçecek, boşa harcayacak artık zamanın olmayacak. Gereksiz enerji vampiri, sana iyi gelmeyen, özellikle zaman kaybettiren insanlara ve olaylara artık set çekiyorsun, uzaklaşarak başlıyorsun. Aslında sen de değişmek istiyorsun ve gerçekten değişmek de, burada set çekmek de sana çok iyi gelecek. Senin en kötü huyun ne biliyor musun? Hayır diyememek ve fazlasıyla dört ayrı insanın üzerinde yükün var sevgili fal sahibi arkadaşım. Herkesin derdini dert ediniyorsun. Herkesin hikayesini, sorununu, sıkıntını kendine dert ediyorsun ve herkesin enerjisini çekiyorsun. Akşamda çok özür diliyorum, yatağa yattın mı iki seksen, elin kolun kalkmıyor. Biraz izin ver. Biraz insanların olumsuz enerjilerinden, o negatif düşüncelerinden, o boğulmuş, o kaos dolu günlerinden biraz kendini geride tut. Herkese karışıyorsun. Herkesin derdine koşuyorsun. Kendi derdini artık unutmuşsun. O yüzden de diyor ki şimdi burada senin için Temmuz'un ikinci yarısı yoğun geçecek, boşa harcayacak artık zamanın dahi olmayacak. Gereksiz sana özellikle zaman kaybettiren İnsan ve olaylardan uzaklaşarak başlayacak olduğunu telveler bize müjdeliyor. Artık doğru bir karar, doğru bir adım ve yepyeni bir sayfa üzerinde artık hayallerin, hedeflerin, burada not aldığın konular her neyse bununla ilgili girişimlerin olacak. Ve sana aslında gerçekten çok iyi gelecek. Enerjini hafiflediğini ve ruhsal ve özellikle görsel olarak da kendin için, ruhun için değişimler yaparak bu gereksiz sana özellikle zaman kaybettiren insanlara da kapını kapataraktan sen de fark edeceksin rahatladığını. Yani o üzerindeki dört ayrı insanın yükünü attığın zaman. Çok net söylüyorum. Şimdi ben böyle bir her ikisini de desteklemek istiyorum. birden on beşe kadar sayı tutmanızı istiyorum. birden on beşe kadar, çünkü rakam yansımış haneyle ilgili, niyetinizle ilgili bir ve on beş rakamı çok net. Bakın bir ve on beş rakamı çok net. Bir de sekiz rakamı tutmuş olduğunu görüyorum. Yani iki rakam arasında kalmışsın. bir, on beş ve sekiz. Büyük bir göz aydınlığı, nasiple ilgili, kısmetinle ilgili, nasip ve kısmet burada şans ve fırsat senin yüzünü güldürecek bir muradın yerine gelecek olduğunu söylüyor. Yani bu rakam aralığı, bu senin kapı numaran olabilir sevgili güzel arkadaşım. Biliyorsunuz burada rakamlar çıktığı zaman bunlar bizim için birer şifredir. Aldım, kabul ettim diyelim. Evet, e, burada yine söylüyorum. Bakın değişim enerjileri üzerinizde çok fazla burada hissettiğim için öncelikle burada kendi isteklerin, bir süre kendine ayıramadığın zaman, bir süre kendin için yapamadıkların, bir süre kendin adına ertelediğin her ne varsa önüne yeni bir fırsat, önüne mutluluk, bunlarla ilgili gelişmeler çıkacak. bir, sekiz ve on beş rakamı net. Evet, kariyerinizle ilgili endişe yaşadığınız bir durum var. Kariyerinizle ilgili bir endişe. Burası biraz çalkantılı, böyle bir dedikodular, böyle bir hararetli konuşmalar var bulunduğunuz yerle ilgili. Ama bununla ilgili bakın bir fırsat, bir fırsat elinize böyle konuşabileceğiniz bir done geçecek. Bunu çok iyi değerlendirin. Kariyerinizle ilgili istediğiniz yönde ilerletecek bir fırsat geliyor. O doneyi çok güzel kullanın sevgili arkadaşım. Ve e, burada siz bu doneyi done edineceksiniz. Yani bir bilgi sahibi olacaksınız. Bir de kariyerinle ilgili sana bir fırsat, bir sorumluluk verecekler. Sen burada pratik ol. Lütfen kimsenin ağzına bakma. Çünkü burası kalabalık. Herkes bir ağızdan konuşuyor. Herkes rekabet halinde. Ama sen kendini ispatlayacak olduğunu da sana söyleyebilirim. Kariyer çok önemli. Çünkü sen bir hedef koymuşsun önüne. Bunu da aştıktan sonra zaten o hedefine ulaşmış oluyorsun. Evvel Allah'ın izniyle.
Evet, e, bayrak yansıdı. Bakın bayrakla ilgili bir konu gündeminizde çok böyle canınızı sıkmaya başlamış. on bir gündür ya da on bir haftadır ya da on bir aydır. Artık bunu almışsın. Gidiyorsun, geliyorsun, gidiyorsun, geliyorsun ve istediğin bir sonuca ulaşamıyorsun. Bu bayrakla ilgili emeklilik olabilir. Burada bir tapu işleminiz olabilir veya da belediye veya devlet kapısı, hukukla ilgili bir konunuz var ise bir şeyler bekliyorsun ve beklediğiniz halde bu on bir vadedir sonuç gelmemiş. Ama bununla ilgili bakın bir haberiniz var. Bu haberiniz sizin istediğiniz şekilde sonuçlanacak olduğunu da size söyleyebilirim. Çünkü artık çok bekletilmişsiniz. Neden? Ee, hep bizim bir sözümüz vardır. Biz arkadaşlar arasında şöyle deriz. Ankara'da dayın olacak ki işini halletsin, değil mi? Senin de işini halledecek bir kişi olacak. Bu da bir erkek. Böyle hafif bıyıkları olan ama sakallı ama alın kısmı geniş, iri gözlü, buğday tenlerde bir erkek. Yani aracı olacak aslında. Eli kolu çok uzun bir kişi. Bu emeklilik olabilir, hukuk, mahkeme, her neyse bununla ilgili on bir vadedir beklediğini görüyorum. Ama bununla ilgili sonuçlar, bununla ilgili haberler gelmeye başlayacak. Haberler aldıkça da, olumlu cevaplar aldıkça da artık bir şeyleri netleştireceksin hayatında. Sonra da bir göç, yani taşınma çıktı. Kocaman bir S harfi. Bakın H harfi, E harfleri var. R'ler ve T'ler çok net yansımış adınızda, soy isminizde. Olabilir sevgili arkadaşım, bir taşınma, yani bir göç ediyorsun. Belki de terfi, atama da olabilir, değil mi? Böyle de düşünürsek şayet. Evet, şimdi bu senin istediğin şekilde gerçekleşiyor ve keyfin yerine de geliyor. Mutluluktan ağzın kulaklarına da geliyor. Belki annenin emekliliği var, belki senin bir işin var ama bu bayraklı yerdeki sıkıntın çözülüyor. Evet, kafan çok rahatlayacak. En önemlisi kafan rahatlayacak. Ondan sonra kendi isteklerin, kendi arzularını da ön plana alacaksın. İlişki yönünde sıkıntılar olduğunu görüyorum. Aslında, e, bu sıkıntı, bu problem enerjini sömürmüş olduğunu görüyorum. Öyle yapıyorum olmuyor, böyle yapıyorum olmuyor. Yani bu kişinin kararsızlığı, bu kişinin dengesizliği senin ruh halini çok etkiliyor ve gerçekten de artık hak etmediğin o kadar çok şey yaşamışsın ki diyorsun ki kangren olmuş parmak artık kesilsin.
Bazen heyecanlanıyorsun haber gelsin diye, bazen de diyorsun ki kalbimle değil mantığımla hareket edeceğim. Yani aklınla kalbin arasında fazlasıyla kalmış olduğunu görüyorum. Ama burada enerjiyi zorlaştıran karşı taraf sevgili arkadaşım. Hatasını da kabul etmeyen, yağ gibi üste çıkan bir kişi var. Aranızda bir kısmı ayrılık yaşamışken bir kısmı da limoni olduğunu görüyorum. Mesafeler var, inatlaşmalar var, restleşmeler var, e, sürekli bahaneler var, sürekli yolu, zamanı, birçok şeyi bahane eden, ya mücadeleni görmeyen bir partner var burada. Yani kafan epeydir o kadar karışmış ki, o kadar yalnızlaştırılmışsın ki bu problem karşı tarafın ve sen küçücük bir şeyini, yani pireyi deve yapmış bu kişi. Kendi yaptıklarına bakmamış, seni bir konuyla burada cezalandırdığını görüyorum. Niye? Karşıdaki manipülasyon etmeyi çok seviyor. Manipüle ediyor. Yani manipülasyon ne ya? <laughs> Manipüle etmeyi çok seviyor. Çok strateji bir insan. Yani çok fazla strateji. Manipüle <laughs> resmen. Ama şimdi burada şöyle bir durum var. Bakın e, hane, onun hane tarafı, senin de hane tarafın hareketli ve sıkıntılı olduğunu görüyorum. Şimdi e, burada karşı taraf duvarlarını yıkmaya başlayacak. Ama sende bir güç enerjisi görüyorum. Sen güçlü bir enerji içerisine girmişsin. Karşı taraf duvarlarını yıkmaya başlayacak. O beklediğiniz konuşmalar, o senin arkandan dönen dolaplar, üstü kapatılmış konular var ya, hani böyle e, nasıl söyleyeyim sana, senden ne saklanılmışsa bunun tamamen üstü kapatılmış bir konuyla ilgili ve e, arkasına sığınmış bir durum var. Bir şeyin bu çok arkasına sığınmış. O konuyla ilgili bir hayal kırıklığı da yaşamış. Onu da size bir söyleyeyim. Ama e, burada sizi kime karşı korumadıysa, kimi de size karşı savunduysa, bak burada bir derin mesele var. Kime size karşı savunduysa, ona toz kondurmadıysa o kişiden bir sıkıntı, bir menfaat uğruna gözyaşı yaşamış bu partner kimse. Ama diyorum ya, merak ettiğim birçok şey var. Şimdi gerçeklerin ortaya çıkması ve burada ilahi adaletin tecelli etmesi. Yani bu karmik, bu kaos, bu sıkıntılar her neyse artık diyorsun ki kangren olmuş, o parmak kesilsin, artık bir şeyler netleşsin. Siz onu e, gerçekten kalbinizden böyle uzaklaştırmışsınız. Artık kalben değil de beynen, yani böyle zihinen mantık yaparak artık diyorsunuz ki ben kalbime çok yenildim, artık ben de onun gibi mantık yapacağım diyen var bir kısmı olarak. Ama dediğim gibi bu kişi e, daha istekli, O duvarları yıkarak daha da kararlı gelecek. Siz bunu göreceksiniz. Geldiğinde kesip atmayın. Yani konuşun. Çünkü sizin beklediğiniz gün geliyor. Yani an ve an meselesi. İzin verip onunla içinizde tuttuğunuz, düğümlendiğiniz, hastalandığınız, sizi sıkıntıya, zarara her ne soktuysa, size her ne yaşattıysa ve hakkınız olanı ne vermediyse bunları konuşun. Ve konuştuktan sonra karşı tarafta zaten duvarları yıkıyor, inadını kırıyor, size bir adım atıyor ama bu adımı dürüstçe atacak. Ve siz onu dinledikten sonra bence kararınızı verin. Yani onu bir dinleyin, dinledikten sonra kararınızı verin, önünüzü görmeye başlayacaksınız. Bir iş teklifiniz de geliyor. Bakın kuralları belli, saati belli, konforlu, bereketli, rahat bir iş ortamı gözüküyor burada. İş konusunda, para konusunda şanslı bir döneme giriyorsunuz. Beklentileriniz karşılanacak. Daha önce çalıştığınız bir yerde çok fazlasıyla hakkın, özellikle çalıştığım mesai saatlerin ve bunlarla ilgili işvereninle eski çalıştığın yerde sıkıntıların olmuş olduğunu görüyorum. İkinci yarısı Temmuz'un özellikle o eski iş yerinle ilgili, o yerle ilgili bir haberler duyacaksın. Yani yüreğine su serpilecek. Aslında ilahi adalet dediğin nokta ikinci yarısı başlıyor. Beklediğiniz para varsa bir türlü gelmeyen, muallakta kalan, sizi muallakta bırakan, haksızlık söz konusu, sizin zorda olduğunuzu bile bile hakkınızı vermeyen kişi büyük bir sıkıntıya düşmüş ve bunu duyacak ve duyduktan sonra da bu kişi de size ne yaşattıysa, bakın kişi yaşadığını bilir değil mi? Başına gelerek anlar ama dediğim gibi bu sizin beklediğinizi biliyormuş, varmış da vermemiş, o da dolandırılmış, yalanlar, oyunlara gelmiş ama o beklediğiniz para size üç gün, üç hafta, ayın üçü, on üçü, yirmi üçüne kadar küçük küçük de olsa size ödemesini yapacak olduğunu görüyorum. Y ve Z harfi ve Ş harfi ve I harfinde arkadaşım, e, hayırlısıyla yola çıkıyorsunuz. Bu yolda iyi ve güzel geçecek. Yani burada uzak bir şehre gittiğinizi görüyorum. Burada gittiğinizde bir kutlamaya gideceksiniz. Yani bir merasim, bir tören, bir kutlama var burada. E, bu gittiğiniz yer gerçekten sizi şaşırtacak e, gelişmeler olacak. Orada yeni insanlar, yeni teklifler, dostluklar, böyle size iki ayrı yerden kapılar da açılacak olduğunu söylüyor telveler. Bugünün enerjisi, en önemlisi duru görü enerjim sizlerin merak ettiği sorulara yönelik olumlu ve olumsuz mesajlar verdi. Sadece bu zam-, bu dönem her zamankinden daha kararlı olacaksın ve kararlarının arkasında dur. İlahi adalet, çünkü burada yirmi birinde bir mahkeme var. Bu mahkeme senin için çok önemli. Lütfen Fetih Suresinin birinci ayetini oku.
Ne kadar okursan oku sevgili arkadaşım. Her şey gönlünüzce olsun. Sizi ilk önce Allah'a, sonra sizi size emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra kanala abone olun. Burada videolarımıza dahil olmuş olursunuz. Abone olmadan izleyen arkadaşlarıma da ben niyet almıyorum. Çünkü neden? Yeni gelen ve abone olan ve destekleyen, hak ve adaleti bilen tüm güzel ruhtaşlarıma hakkım helal olsun. Kahve falımızın bir sonraki günde sizlerle tekrardan buluşacağım. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.